Merhabalar. Şu anda tam olarak otelime geldim. Şimdi otelimin içerisini göstereceğim. Gecelik yaklaşık olarak kırk dolar diyelim. Şu andaki kurla bin üç yüz lira yapıyor da iki kişi için tuttum. Tek kişi için tutulmuyor ya da fiyat da değişmiyor zaten. Bu fiyata tuttum odamı. Şimdi otelimi göstereceğim. Ee, girişten itibaren başlayacağım. Otelin ismi gördüğünüz şekilde şu şekilde. Şuradan başlıyorum. Burası giriş. Yani bayağı renkli bir otel gibi duruyor. Ben çok beğendim açıkçası. Yani şurada dekorasyon var. Üst kısımda e, bilardo tarzı bir şeyler var. Böyle oynamak için vesaire. Şuraya da çıkmışken göstereyim. Allah düşüyordum. Bu şekilde. Bunları da koymuşlar buraya. Çamaşır makinesi falan var. Çamaşır yıkamak isteyen için. Burada bir içecek makinesi koymuşlar. Herhalde kullanmadım ama kartla falan da ödeme de yapabiliyorsunuz. Burada mutfak tarzı bir yer var. Asansörlerin olduğu kısım iki asansörde birbirinden farklı ama saçma bir sistem abi. Asansör havasız biraz. Normal. Yani şuradan kart okutuyorsun. Kart okutmadan çalışmıyor. O kartım neredeydi? Ben kartı okuttum. Şimdi e, odayı göstereceğim. Şöyle. Asansör güzel. Yani şey değil. Ve işte bu havada şey klima olmayınca bayağı şey oluyor.
ชั้น เจ็ดถึง แล้วค่ะ Seventh floor.
<laughs> Hello. Gördüğünüz gibi şu şekilde koridorlar. Birileri de fotoğraf çekiyordu. Denk geldik. Yani bu koridor biraz havasız açıkçası. Hava sıcak çünkü. Ondan dolayı havasız kalmış.
Ama o da güzel bence ya. Ben de daha yeni girdim zaten. Bozmadan bir çekim dedim. Şöyle şuraya bir şeyler yapmışlar. Relax, refresh, charge. İşte uyuyan güzel. Sleeping Beauty. Hah, bu benim odaydı ya, değil mi? Benim oda. Benim oda. Abi yatak şöyle. Şurada bir motif. Tamam mı? Bak şurada şey. Ee, ayna, lavabo, işte tuvalet kağıdı, havlular, bilmem neler. Şöyle ufak bir tabure, çalışma şeyi falan filan. Şunu bilmiyorum. Öğreneceğiz. Klima gayet de soğuk, güzel üflüyor. Şehir manzara. Çok süper değil alt kısmı da, üstü işte gökdelen tarzı bir bina. Gökdelen demeyeyim, inşaat gerçi, bildiğim bina işte. Yani şu şekilde o da bu. Hani küçük mü küçük, on altı metrekare bir oda. Şey değil. Öyle hayvani bir oda falan değil. Ee, bana zaten yeter. Yani iki kişiye de fazlasıyla yeter bence. Öyle ha, şeyi göstereyim. Banyo burası. Banyo bu şekilde. Pardon, biraz salladık. Burada neymiş bunlar? İşte şampuan mampuan var. Jel var. Bana diş macunu falan da verdiler. İşte tıraş bıçağı verdiler. İsterseniz kulak temizlemek için pamuklar var ya. Kullanmıyorum ben onlardan. Onlardan da verelim dediler. Yok dedim, kalsın. İşte şöyle. Tuvalet kağıdı dedi, ihtiyacınız olursa dedi şey yaparız dedi. Hallederiz dedi. Bir de şey dedi. Hani iki günde bir temizleniyormuş odalar. Tek günde temizlemiyoruz dedi. Öyle yani, bence güzel. Ben verdiği paranın hakkını e, çıkardım. Abi bak şurada da dinlenmek için bir şey varmış. Ben bunu şimdi gördüm. Şurada böyle çocuk için herhalde bu. Küçük çocuğun varsa iki kişilik işte bir aile, küçük çocuk atıyorum üç yaşında dört yaşında burada uyuyabilir bence. Ama yer yatağı tarzı ne kadar rahat onu bilmiyorum. Fakat o da şekil yani. Hani bu bence on numara. Yani bu oda için e, iki kişiye bin üç yüz lira değer mi? Yani lira üzerinden gitmemek lazım. Çünkü lira sürekli değişken. Dolar üzerinden değerlendirmek lazım. kırk dolar, kişi başı yirmi dolar geceliği. Bence iyi yani. Aile olarak da bence kalınır mı? Bence kalınır.
Böyle. Ha, bu şey Skytrain miydi? Skytrain burada herhalde yedi yüz metre falan uzaklığı. Bu konumu çok iyi bunun ya. Metro falan da varmış. Belki metrodur bu. Bilmiyorum, şimdi söylüyorum ama. Bu metro mu? Rezil de olmayalım yani. Bilmiyorum, hani çok da uykusuzum. Yani hiç şeyi bilgim yok yani. Yeni öğreneceğim. seven eleven'dan falan hat alacağım şimdi. Daha hat almadım. Sadece elli dolar bozdurdum havalimanında.